YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kremalı, zerdeçallı noodle hazırlayacağız. Noodle severler bu tarife bayılacak. Tarife geçiyorum. 3 adet mantarı ince ince doğruyorum. Tavamın içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Tavadaki yağ ısındıktan sonra mantarları içerisine ilave ediyorum. 3-4 dakika soteliyorum. Daha sonra içerisine bir diş sarımsak rendeliyorum. Diğer ocağa tencereye su koyup kaynamasını da bekliyorum. Mantarları güzelce soteledim. Şimdi içerisine yarım paket kremayı ekledim. 1 dakika kadar pişirdim ve kenara aldım. Makarnamızın suyu kaynadıktan sonra içerisine makarnayı ilave ediyorum. 3 dakika kadar haşladım. Haşlamış olduğum makarnayı süzüp tavanın içerisindeki sosun içerisine ilave ettim. Daha sonra paketin içerisinde çıkan sosları da içerisine ilave ediyorum. 1 dakika kadar da bu şekilde hem karıştırıyorum hem de pişiriyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra servise hazır ediyorum. Evet, kremalı, zerdeçallı makarnamız servise hazır. Görüntüsü de lezzeti de inanın muhteşem, mutlaka deneyin. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.